Herkese selam canlar, nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız e, gerçekten çok ve çok kötüydüm. Hasta falan değildim. Yemek yerken her şeyi size anlatacağım. İki gündür belki video o yüzden atmıyorum, atamıyorum. E, halen yemin ediyorum morallerim sıfır ama her şeye rağmen olsun bir şekilde size video atmaya çalışıyorum. Sizi videosuz bırakmamam lazım. Bana kızıyorsunuz. Bakın böyle açtım bu. Şurada ne yazıyor? Ee, görüyor musunuz? Nil Ulusoy. Bunu açayım dedim böyle. Bu güzel bardağımla açılış yapayım dedim. Ne kadar güzel değil mi? Dün Bakırköy Sosyete Pazarı'ndan aldım bunu. yüz elli T L. Her şey yapıyorum. İçinde su var şimdi buz gibi. Yani güzel zevkle su içiyorum kız. İyi ki almışım bunu, güzel. Bakın şurası çok tatlı. Gökkuşağı. Neyse şunu şuraya koyayım. Dışarıdan yemek aldım vallahi. Kusura bakmayın. Bugün e, nüfus dairesine gittim. E, kimliğim kaybolmuştu. Kimlik çıkarmaya gittim. Onunla uğraştım. Sonra bankalara gittim. Bankada cihaz değişikliği yaptığım için, sim değişikliği yaptığım için hiçbir mobil işlemlere giremiyordum. Onları hallettim. Ter içindeyim. Hava o kadar sıcak, o kadar sıcak anlatamam size. Öldüm ve geberdim. Dün hayatımın en kötü iki üç saatini yaşadım. Onu da anlatacağım size. Dün aslında video yapacaktım. Videoyu çektim. Yemek yaptım içeride. Yemeği hazırladım. Allah Allah diyorum, benim kralım diyorum ortada yok, sesi yok, bir şey yok. Eve geldim. Ulan dedim, eve hırsız mı girdi? Aziz Allah, eve hırsız mı girdi dedim. Koltukları kaldırdım. Eve hırsız girse yani evi benim kadar dağıtamaz. Her yeri arıyorum, kral yok. Siteye indim aşağıya, komşuları ayaklandırdım. Kedimi gördünüz mü acaba dedim, kapı açık kaldı, dışarı mı çıktı? Yok. Arabaların altlarına yatıyorum sitede, yok. Çıldırıyorum. Bir yukarı çıkıyorum yine yok. Kral, tekrar aşağı iniyorum. Yüzüm bembeyaz, komşularım sakin ol Nil, kendine gel. Hıçkıra hıçkıra ağlıyorum. Komşularım, yani arkadaki bütün komşularım çıktılar ne oldu diye. Ya kedim yok, çığ, yani gerçekten yani hayvan deyip sakın geçmeyin yani. Bu insan evladı gibi o kadar bağlanıyor ki anlatamam size. Sen kalk şu e, sesini de çıkarmıyor, şu e, mutfak dolabının içindeki poşetlerin içine gir. Oturmuş bir de kapıyı açtım, orayı bir açtım, böyle yüzüme bakıyor. Ulan sesini çıkarsana. Ay sarıldım aldım. Yarım saat yanından ayrılmadı. Görmeniz lazım. Şimdi odaya koydum. Rahat bırakmıyor ya benim. Çıldırdım. Dün beni görseniz video şeyi hazırladım, yemeği. Masaya bıraktım. Çıldırdım ama yemek de yemedim. Zaten sabaha kadar yani kendime gelemedim. O kadar kötüydüm.
Ay Allah'ım ya Rabbim, kimseyi yaşatmasın böyle bir şey. Çok zormuş. İnanın çok zormuş. Yoksa yemek falan hazırlamıştım. Dün aslında video çekecektim. İnanın video çekecektim. İç pilav, İzmir köfte ve salata yiyeceğim. E bir de biliyorsunuz annem gerçekten çok hasta kadıncağız. İnanılmaz hasta. Ee, onun şeyinden de koşturuyorum. E, ameliyat olacak diyorlar. E, halen karar veremediler. Olumsuzluklar e, had safhada. E, Instagram kapandı. Instagram gerçekten insanların eli ayağıymış. Keşke düzgün kullansa herkes. Tabii millete de hak veriyorum. Artık milletin poposunu, memesini, affedersin bilmem neyini görmekten insanlar da sıkıldı. Haklılar. Ama düzgün kullanılan da onların içinde yanıyor. Bak biz de oradan ekmek yiyoruz bir şekilde. Yani çok sinirim bozuldu ya. Yani bu yaşadıklarımız üst üste gelmesi. Ekmeği nereye koydum? Ekmeği bulamıyorum. Ekmek, ekmek, ekmeği getirmemişim. Durun şu mikrofonu iki dakika çıkartıyorum, geliyorum. Bakın bu da böyle ev için uzun. Aa, bu da sosyete pazarından aldım. Bakırköy'den. Dur şu mikrofonu takayım da dur, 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 ses gel. Sosyete pazarından aldım Bakırköy'den bunu da dün. Oraya attım kendimi. Dedim bari bir şeyler yapayım, gideyim. O kediyi, kedi kaybolmadan önce gitmiştim oraya. Dedim gideyim bir şeyler yapayım, kafam çok dalgındı. Gerçekten Instagram'ın kapanması da bir şeyle giriyoruz ama e, izlemeler o kadar değil ki insanlar girmiyor, korkuyorlar. Açsınlar ya. Türkiye gibi bir yerde Instagram'ın kapanması. Şöyle yaparsınız, temizlersiniz artık, kısıtlama mı getirsiniz? Bazı insanları sokmaz mısınız? Ama düzgün insanlar da var. Yani ekmek yiyen insanlar da var, ticaret yapan insanlar da var. E bir de çocukların oyununu bile kapatmışlar, Roblox. O kadar çocuk yazıyor ki ben abla ne olur bu, bu şeye değin diyor. Hani söyle diyor. Roblox'u kapatmışsınız. Açın ya çocuklar, bilmiyorum kötü oyun mu iyi oyun mu ama iki milyara yakın üyesi varmış. Açın ya, buradan e, devlet yetkililerine sesleniyorum. Açın çocukların oyununu ya. Yazık, bir sürü bir sürü oyun şeyi varmış yani orada. Üyesi varmış çocuklar. Roblox, Roblox, abla Roblox, Roblox kapandı. Abla e, her şeyi kapatın, bizi de eve kapatın, zincirleyin bari tam olsun. Bismillah. Vallahi. Türkiye Cumhuriyeti burası be. Ay. Ha şey yaparsınız. Yani sosyal medyadakilerin e, videolarına ben de katılmıyorum. Çok iğrenç videolar var. Okey. Ama onlara şey getirin. Kısıtlama mı getiriyorsunuz? Ne getiriyorsanız getirin.
Kurunun yanında yaş dayanıyor. E görüyoruz şimdi Niğde'ydi, Ankara Altındağ mı neyse Ankara'ya mı bağlı? Hayvanları katletmeye başlamışlar, gömmeye başlamışlar. Acaba bundan dolayı mı artık sosyal medyaya bilmem ne yapmaya çalışıyorsunuz? Bakın yemin ediyorum bak Allah Kur'an çarpsın elimdeki nimet, sonumuz hiç iyi değil. Hiç iyiye gitmiyoruz. Gitmeyeceğiz de yani. Bunun sonu hiç iyi olmayacak. Ben size söyleyeyim. elli defa söyledim, öldürmek çözüm değil. Hiçbir canlıyı. Yazık ya. Biz ne zaman bu hale geldik ya? Türkiye gibi bir ülkede konuştuğumuz şeylere bak, tartıştığımız şeylere bakın. Bir hayvanın öldürülmesi, sosyal medyaların kapatılması. Yani bunları konuşuyoruz ya. Türkiye gibi yerde biz Afganistan mıyız? Veya ne bileyim bir sürü memleketler var buna benzer. Biz Türkiye Cumhuriyetiyiz ya. Koskoca Türkiye Cumhuriyetiyiz. Bana göre Avrupa'nın göbeğiyiz yani. Hatta dünyanın göbeğiyiz. Ay şu kuş üzümü de pilavlara niye koyarlar iç pilavları bilmiyorum. Ben hiç sevmem kuş üzümünü. Pilava da yakıştırmıyorum yani açıkçası. Yok anam, bunlar benim gibi lezzetli yemek yapmıyorlar. Ben kendimi bir düzelteyim de artık ev yemeklerine başlayayım. Size de çok ara verdim. Ay şu bardağımın güzel ayran danam. Ay çok sıcak kız, içilmiyor. Soğuk su içeyim daha iyi. Hmm.
Oh, buz gibi su. <clears throat> Çocukken pazarlarda su satardım. Soğuk sudan içen buz gibi buz gibi diye bağırırdım. Pazarlarda. Bizim burada pazar kurulurdu. Pazarda çıkardım, bağırırdım. Annem elime böyle ne diyorlar onu, şişe doldurduk şişeye soğuk suları. O zamanlar tabii içme suyu mu var? Çeşme suyundan dolduruyorsun, dolaba koy, soğusun, satıyordun. Bardak veriyor. Bardakla döküyorduk. Bardak bardak. Ah kral ah, dün bana ne yaşattın var ya. Aklımı yitirecektim az daha. Hmm. Allah Allah. Şuraya kilitlendiğimde şurada bir şey oynuyor diyorum. Ne oynuyor? Klima halbuki bir şey uçuruyormuş. Tövbe estağfurullah. Bana da gelgitler oldu anam. Ben de acaba kafayı mı yiyorum? Şu açılmasın be. Ay bir tatil yapamadım ya. Ama Azerbaycan planım var. Azerbaycan'a gideceğim büyük ihtimalle. Bu ay sonu gideceğim. Kimliğimin çıkmasını bekliyorum. Kimliğim gelsin. Gideceğim. Vallahi. Bu ay sonu gideceğim ya. Gideyim ne olacak, bir Azerbaycan yapayım. Bakü'ye gideceğim.
Azerbaycan nasıl acaba? Pahalı mı? Ucuz mu? Buraya göre bilmiyoruz ki. Oh. Oh. Ay iyi geldi kız. Açtım ya, kendimde değildim. Şimdi doydum. Şimdi kendime geldim. Yemek benim her şeyim. <laughs> Vallahi yemek benim her şeyim olmuş. Ama gerçekten lokantadaki yemekler hmm, lezzetli değil ya o kadar. Ben daha lezzetli yemekler yapıyorum. Oh şükürler olsun Rabbim, bugün de doydum. <clears throat> İnşallah Instagram açılır. İnşallah bu çocukların oyunu Roblox'ta açılır. Çocuklar istiyorlar açılmasını. Onlar bana söyle dedi, söylüyorum. Her şey güzel olsun inşallah. Bizim için hepsinin hayırlısı olsun. Evet, bakıyoruz sosyal medya kullanımı o kadar azıttı. Farkındayım. Hak da veriyorum. Ama ekmek yiyen, birbirini gören, birbiriyle konuşan, dertleşen insanlar da var. Onlar da yanıyor arasında. Ben de mesela ciddi anlamda. Ha, Instagram beni çok etkiledi mi bilmiyorum ama olmalı yani, ticaret yapan bir sürü insanlar var gerçekten. Yani satış yapan, ticaret yapan. Ah, bazı şeylerin önüne geçerlerse düzelir diye düşünüyorum inşallah, bilmiyorum. Ama bizim halkımızda da suçu var. Neyi kötüyse onu destekledik. Neyi kötüyse onu baş tacı ettik. Şimdi herkes alın işte, görün. Olacak buydu. Neyse, sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Beğeni atmayı unutmayın bak. Beğeni mutlaka atın. Yorum mutlaka atın. Bir de benim şarkım anam. Ne kadar şanssızlık. Instagram kapandı, şarkım çıktı.
Yani Instagram kapandı, şarkım çıktı. Hep şanssızlık. E, hayvanlarla alakalı olaylar var. Şanssızlık. E, bir sürü e, ekonomi olaylar var yine. Hep şanssızlık yani. İnsanlar artık dediğim gibi hiçbir şey zevki kalmadı. Şarkı dinlemekte oydu buydu zevkleri kalmadı insanların vallahi. İnşallah bizim için hayırlısı olur her şeyin. En güzeli olur. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Bu arada yarın atacağım artık videoyu, hep atacağım. Haberiniz olsun. Yani canlı da açacağım. Açmaya çalışacağım. Yarın da yemek videosu yine atacağım. Bu sefer kendim yapacağım ama beğenmedim aşkım. Sizleri seviyorum. Beğenmedim ama götürdüm yarım ekmeği. Hadi öptüm sizleri. Bay bay.